Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Woohoobox'tan bana gelen kocaman iki tane kutuyu açacağız. Bir tanesi zaten burada görebiliyorsunuz. Diğeri aşağıda, artık koyacak yer kalmadığı için aşağıya koymuştum. Bu da ikinci kutu. Ee, bunu nereye koysam yine aşağı koyayım. İçlerinde okula dönüş, e, temalar, kozmetik vesaire her şey var. Çok çok merak ediyorum. Ben seçtim bazı ürünleri. Bazılarını da direkt kutu sipariş ettiğim için bazılarının içindekileri tam bilmiyorum aslında. Evet, ikinci kutumu getirdim. Şimdi hemen açmaya başlayacağım çünkü bu video bayağı uzun olacak. Çünkü kocaman bir, hatta iki e, şeyimiz var. Kutumuz var. Önce bu kutuyu açıyorum. Bunun içinde sanırım bir <laughs> sürü şey var. Diğerinde daha sanırım konsept kutuları var. Bunda direkt tek, tekli ürünler var. Direkt şöyle hemen elime gelenlerle açmaya başlıyorum. Bir tane banyo lifi. Bunu gördüğümde bayıldım gerçekten. Çok tatlı ve çok güzel duruyordu. Hemen açıyorum sizin için. Ben banyo liflerine falan bayılıyorum, böyle renkli olanlarına. Özellikle böyle gökkuşağlı olunca ve çok tatlı olunca yani bayıldım. Şuna bakar mısınız? İnsanın duş alası <laughs> geliyor. Evet, böyle bir banyo lifi aldım ve çok hoşuma gitti yani. Böyle. Asabiliyorsunuz bunu. Buna bayıldım. Bir tane böyle bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ve elime de çok hızlı ulaştı. Bu da çok iyi bir avantaj. Aa, bu ne biliyor musunuz? Bunu hemen söyleyeyim. Bu bir e, korona için bir şey. Şimdi size anlatacağım. Bunu özellikle şapka taktığınızda vesaire şöyle koyuyorsunuz. Şöyle, ay koyamadım. Şöyle koyuyorsunuz. Ve şuradan bağlıyorsunuz. Yani benim çok hoşuma gitti fikri. Çünkü hani böyle çok sık boğaz edecek şekilde de değil. Ve ben böyle bir şey istiyordum. Hani çok kalabalık alanlara girebiliyorum A V M gibi ve hani gerçekten çok kalabalık oluyor. O zaman maskeyle güvende olduğumu hissetmiyorum. Hani ben bu şeyi çok beğendim, fikri ve e, görünce direkt aldım. Fiyatı da çok uygundu diğer sitelere göre. Çok güzel yani. Şimdi buna geçiyorum. Bundan iki tane almıştım. Diğerini de hemen göstereyim. Bu arkadaşlar bir, ee, şimdi anlatacağım. Bunun bir adı var ama adını hatırlamıyorum. Bu ne biliyor musunuz? Özellikle ben online dersler için aldım bunu. Hani bu sene çok okula gidemedik daha ama muhtemelen açılsa da okul biraz geç açılacak. Bu da tam böyle evde ders işleyenler için çok pratik bir şey. Yani okulda da kullanabilirsiniz ama bu böyle fermuarlı şeffaf bir şey. Buraya direkt kitaplarınızı, kalem kutunuzu, defterinizi, hani bayağı kalem, defter her şeyinizi koyabiliyorsunuz. Koyduktan sonra bunu kapatıyorsunuz ve böyle çanta gibi şuranızda şöyle tutuyorsunuz. Özellikle liseye geçenler bilir, hani lisede sınıflar şöyle olur. Eskiden daha çok böyleydi, şimdi o kadar olmasa da bazı sınıflar farklıdır. Mesela İngilizce için farklı bir sınıfa gidersiniz. Almanca için farklı bir sınıfa gidersiniz.
O hani sınıf geçişinde böyle kitaplarınızı hemen koyup böyle alıp gidebileceğiniz bir şey. O yüzden ben bu fikre bayıldım. O yüzden iki tane aldım. Bir tanesinin önünde kedi var şöyle. Çok tatlı. Bir tanesinin önünde de lama var. Hani ve çok fazla çeşit vardı. Hani bunun bir sürülüsü var yani. Mona Lisa'lıdan tutun unicornlusuna kadar her şey var. Bir de böyle lamalı var. Yani ben bunlara bayıldım. Hani hem okulda hem de özellikle online derslerde kullanabileceğim çok pratik bir şey. O yüzden böyle iki tane aldım. Böyle. Şimdi diğer ürüne geçiyoruz. Şöyle kutulu bir şey almak istiyorum. Ve direkt o zaman şunu alıyorum. Bu da mükemmel bir e, Star Master. Ben de bundan daha önce bir tane vardı. Başka bir yerden almıştım. Woohoobox'tan almamıştım ve Woohoobox'ınki kadar büyük ve güzel değildi benimki. Ve sonra Defne onu bozdu. Ama o zaten biraz daha böyle kötüydü yani çok ışık vermiyordu vesaire ama bu baya baya güzel bir şey. Çünkü bildiğiniz bütün odanız yıldız oluyor. Hani genişliği de kocaman. Bunu akşam çalıştırıp videonun sonuna koyarım belki ya da burası, bu kısmına. Evet, şu an açıyorum. Oo, arkasında bayağı bildiğiniz modları falan da var bunun. Şöyle bir şey bakın, bu da kaba hatta. Böyle üstünde yıldız hani efekti verebilecek bir şey var. Döner başlığı var. Bu dönüyor sanırım e, taktığınızda. Burada A, B, C diye modları da var. Üstüne böyle bir kapak takıp da koyabiliyorsunuz. Ben bunu bayağı beğendim. Hani görseldeki gibi renk değiştirerek yıldız şeyi yapıyor gece ve çok güzel yapıyor. Yani bunun ben görsellerini falan daha önce arkadaşlarımda da görmüştüm. Bayağı güzel bir şey bu. Bunu hemen deneyeceğim bu akşam uyurken vesaire. Hani özellikle böyle film izlediğinizde düşünsenize tavanda böyle yıldız motifleri var. Çok güzel olur. Neyse, devam edelim. Işıklardan devam etmek istiyorum. Bir tane daha ışık var. Bir sürü ışık sipariş ettim. O yüzden bu hangisi bilmiyorum. Evet. Oo, bu da ne biliyor musunuz? Buna benzer bir şey geçen sene de söylemiştim ve çok memnun kalmıştım. Bu kocaman bir ışık arkadaşlar. Kocaman. Bunu kurarken <laughs> babamdan yardım alacağım. Bu böyle bir sürü dalları olan, şöyle görüyorsunuz. Bir sürü dalları olan ve upuzun bir ışık. Ben bunu yatağımın arkasındaki duvara asacağım. Bunun da belki görünümünü sizle paylaşırım eğer bu akşam vesaire yaparsam. Bu da hani baya baya <laughs> güzel bir şey. O yüzden bunu da direkt görünce almak istedim. Videolarda arka plan olarak falan çok güzel görüneceğini düşündüm. Ve böyle bir şey aldım. Evet, devam ediyoruz.
O zaman bununla devam edelim. Burada böyle çok tatlış bir organizer var. Hani makyaj malzemesi de koyabilirsiniz bunun içine. Kalem de koyabilirsiniz. Ben muhtemelen kalem koyacağım. Kuracağım. E çünkü e, Woohoobox'tan bir sürü kalem aldım. Bu tarz organizerlar çok işime yarıyor. Hani şuraya direkt pıt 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 fırça da koyabilirsiniz. Lip balm, allık. Ama ben kalem muhtemelen koyarım. Çünkü dediğim gibi çok fazla kalem aldım bu sene. Kalemlerimi düzenlemek için böyle bir organizer iyi olacak. Bu da hani çok ihtiyacım olan bir şeydi. Bunu görünce yine direkt aldım. Bir tane çok ilginç bulduğum ve çok hoşuma giden bir şey göstereyim size. Bu Artline'ın bir seti. Bu bir marker set. Öncelikle bir içinde tişört de çıkıyor bu kalemleri aldığınızda, tişört hediyeli. Bu tişörte bu kalemlerle istediğinizi çiziyorsunuz. Ütüyü basıyorsunuz ve bu tişört artık o hani yıkansa da o şey çıkmıyor. O yaptığınız resim vesaire. Bu fikir benim çok hoşuma gitti. Kalemler de sadece tişört için değil aslında. Belki hani farklı şeyler için de kullanılabilir. Çünkü bildiğiniz direkt marker, hani su filan geçirmiyor. Suyla muyla çıkmıyor. Hani böyle resim yaparken filan da kullanabilirsiniz eğer böyle pateninize, kaykanıza bence resim yaparken. O yüzden bunu görünce çok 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 beğendim. Pinterest'ten model bulup kendi tişörtümü kendim tasarlayacağım dedim ve öyle de yapacağım. Evet, devam ediyoruz. Hemen yine elime gelen bir şeyle. Bu bir defter arkadaşlar. Pastel markasının pastel tonunda çizgili ince bir defteri. Ben de defter vardı ama bir tane defterim eksikti Almanca için. O yüzden böyle pastel renkte bir defter görünce direkt aldım. Kapağı falan da çok güzel. Telli zaten. Bakın. Bayağı kaliteli. O yüzden rengine de bayılınca bunu da böyle aldım. Evet. O zaman kutularla devam edelim. Bu kutunun içinde ne var bilmiyorum. Hemen bakacağım. <gasps> Evet. Şimdi ne olduğunu anladım içinde. Arkadaşlar bu bir tabii ki de kar küresi. Biliyorsunuz benim çok da büyük olmayan, hani samimi kendi yaptığım bir kar küresi koleksiyonu var. Yaklaşık on beş tane falan kar kürem var. Ve bunu görünce hem de bu ışıklı pilini taktığınızda dedim ki koleksiyonumda böyle bir şey kesinlikle olmalı. Şuna bakar mısınız? Çok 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 tatlı. Bunu hani direkt komodinime koyarım belki ama hani kar kürelerine bayıldığım için almak istedim ve kocaman bir şey, hem de ışıklı bir şey. Kesinlikle fiyatına çok çok değecek ve hani odanızda şöyle çok güzel bir şekilde dekor olarak kullanabilirsiniz. Evet, o zaman biraz da kıyafetle devam edelim. E, Woohoobox'ın kırtasiye dışında kozmetik, e, hayvan, artık yani pet shop ve e, giyim yeri de bayağı genişlemiş geçen seneye göre. Bu bir e, elbise sweatshirt'ü. Bunun ben arkasına ve önüne bittim. Önü şöyle, üzerinde N B E T N B T C yazıyor. Ve arkasında da şöyle okuyayım. You are in my blood, in my veins, in my head yazıyor. Yani sen benim kanımdasın, aklımdasın ve veins'in ne demek olduğunu bilmiyorum ama o da bununla ilgili bir şeydir. Ben bunu direkt böyle elbise olarak giyeceğim. Buna da bayıldım. Hani bana biraz büyük gelir diye korkmuştum. Kolları biraz uzun ama yine de bana olacak bu ya. Bunu böyle tight'ın üstüne falan giyebilirsiniz ya da işte içinize şort giyip giyebilirsiniz. Hani kışın böyle elbise giyemiyoruz diye üzülüyorduk eskiden ama artık böyle bu tarz <laughs> icatlar sayesinde hani sweatshirt elbiseler giyebiliyoruz. Yani bende daha önce de vardı birkaç tane. Gerçekten güzel tutuyor, sıcak tutuyor. Ve bir adet ışık daha. <laughs> Beni izleyenler bilir, ışıklara bayılıyorum. Çünkü hem çok otantik bir ortam oluşturuyor hem de güzel yani bildiğiniz. Aa, bu ne biliyor musunuz? Bu da mükemmel bir şey. Her şey çok güzel diyorum ama bu ışıklı mandallı bir şey. Bunun ucuna kendi fotoğraflarınızı tutturuyorsunuz. Özellikle böyle Instax fotoğraf olabilir. Ve böyle fotoğraflarınız ışıklı bir şekilde duvarınızda asılı oluyor. Bu fikre ben yine çok bayıldım. Hani o yüzden direkt bunu da aldım. Benim bir sürü Instax fotoğrafım var. Kameram çalınmadan önce çektiğim. Onları bunun ucuna asıp böyle duvara asmak istiyorum. Devam ediyoruz. O zaman kutularla başladık. Kutularla devam edelim. Evet, bu... Bunu, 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 bunu bildim. Bunu bildim. Şimdi hemen size göstereceğim bunu. Bu da yine çok çok güzel bir şey. Anlatacağım hemen. Kutusunu açabilirsem. Evet. Bence çoğunuz şu görüntüden anladı. Bu bir tencere gibi bir şey. Bir porselen tencere. Ama nasıl bir tencere? Şuna bakar mısınız? Bu tam böyle şeylik değil mi? Okula mesela götürülür ama daha çok online okulda, evde mesela içine makarnanızı koyacaksınız. Üstünü kapatacaksınız. Derste yiyeceksiniz. Yani ben tam bunu gördüğümde onu düşündüm. Ve bence çok hani güzel bir fikir böyle bir şey yapmak. Size de böyle ilham olsun. Ve tam böyle el boyutu çok şirin. Bunun pembesi de var. Mavisini daha çok beğendiğim için mavisini aldım. Tam bence öğrenci için düşünülmüş bir şey. Bunu da hemen koyuyorum ve devam ediyorum. Ve kozmetik alanına giriş yapıyorum. Burada bir adet bigudi seti var. Bu bigudi hani şöyle hani özel günlerde vesaire artık ben saçlarımı yıpratmak istemiyorum. Saçlarıma maşa yapmak istemiyorum diyenleriniz için özellikle kullanabileceği bir şey. Hani bigudi ama bu bayağı pratik bir bigudi benim anladığım kadarıyla. Size çok göstermek istiyorum. Bir dakika. Bir tanesini alayım. Hani bunu sarıp da lastik bağlamakla uğraşılacak bir bigudi değil. Direkt şöyle açtırıyorsunuz. Sarıyorsunuz ve şöyle buradan kapatıyorsunuz ve saçınızda böyle direkt kalıyor. Hani ben bunun pratik olmasını çok beğendim. Maddesi de güzel, plastik vesaire. O yüzden bunu da böyle çok beğendiğim için aldım. Hani ilginç bir bigudi çünkü yani.
Böyle. <laughs> Bunu da koyuyorum. Devam edelim. Bizi bir kutu daha karşılıyor. Bunun ne olacağını sanırım biliyorum ve evet biliyormuşum. Bu hani yine unicornlu bir şey. Diğer aldığım kalp küresine çok benziyor. Bu bir gece lambası arkadaşlar. Hani tam yine şeyinizin oraya koymak için, komodinizin oraya koymak için ekstra bunun ışığı da var. Bekle, açılıyor mu? Evet, açılıyor. <gasps> Işığı da çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani mükemmel. Bayıldım. E, fotoğrafta göründüğünden daha güzel bir ışığı var ve daha böyle gerçekçi böyle şey duruyor yani, anlatabildim mi? Yes! Devam ediyoruz ve bir çantayla devam edelim. Hani çok dedim okul artık dedim, online dedim, çanta almadım vesaire filan. O yüzden böyle bir çanta almalıydım. Bu okul çantası değil tabii ki de. Bu küçük boyutlu. Hani dışarı çıkarken gezmede kullanabileceğiniz bir çanta. Bunu hemen göstereyim. Ya da böyle beden çantası falan da yapabilirsiniz. Gerçi size kalmış. Şöyle kapatıp göstereceğim. Şöyle bir çanta. Direkt böyle omzunuza şöyle alıp, ben bunun modelini çok beğendim yine. Hani çok böyle omuzluk bir çantaydı ve buradan işte klipsi var vesaire. İçi de gayet geniş duruyor. Böyle önünde de bir cebi var vesaire. Buna da bayıldım. Evet, o zaman iki tane direkt sticker'la devam ediyoruz. Ben bunu kendi ajandam için ve defterlerim için aldım. Burada bir tanesinde günler, aylar ve birkaç tane yine oklar var. Bu bir tanesinde. Diğerinde de yine böyle hani ajandanızın üstüne yapıştırabileceğiniz motivasyon sözleri ve işte böyle holiday, notes, hani o tarz yine stickerler var. Böyle iki tane sticker kağıdı aldım. Bunları da çok beğendim. O zaman çoraplarla devam ediyoruz. Çok tatlış olduğunu düşündüğüm çoraplar aldım. Bir tane muzlu aldım. Bir tane yıldızlı aldım. Bir tane böyle Çinli yazılı bir şey aldım. Ve son olarak da bu yeşile, yeşile aldım. Yeşile bayıldım. Bu aralar çoraplara bayılıyorum ve bunlar aşırı güzel kokuyor ya. Bunlar niye güzel kokuyor bilmiyorum ama aldığım tüm çoraplar çok güzel kokuyor. Şimdi insanlar diyecek ki psikopat mısın, niye çorap kokluyorsun? Ama ger- gerçekten güzel kokuyor. Evet, bu kutumuzun yavaş yavaş sonlarına gelirken bir tane yine Türkiye'de bulmakta çok zorlanacağınız bir ürün buldum. Hani ee, Woohoobox'a da muhtemelen yeni gelmiş. Bu Harry Potter'daki Hermione Granger. Onun böyle bir minyatür bir şeyi. Bu markanın adı çok popüler aslında. Pops muydu? Pop. Pop bu. Pop markası Türkiye'de sanırım varsa da çok az var ve hani her yerde bulabileceğiniz bir marka değil. O yüzden bunu gördüğümde dedim ki ben bunu alayım. Yani Hermione'ye de bayıldığım için ve bu da mükemmel. Çok güzel. Evet, şimdi geldik en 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 konusunda heyecanlı olduğum şeylerden birine. Bu Staedtler'ın tam tamına yirmili, yanlış duymadınız, yirmili kalemi.
Bu kaleminin ucu ince olanlardan, sıfır üç milimetre olanlardan. Bunlar arkadaşlar not tutmak için mükemmel kalemler. Ben de bunun Staedtler'ın sekiz tane kalemi falan var. dört tanesi kalın, dört tanesi ince uçlu olmak üzere. Ve ben ince uçları çok kullandım. Kalın uçlular daha çok yani not değil de başlık atmak için gibi. Ama ince uçlularla hem not alıyorum hem yani yazı yazıyorum, günlüğüme bir şeyler yazıyorum vesaire. Uçları çok dayanıklı, renkleri çok güzel ve pigment ve pigmentasyonu da çok yüksek. O yüzden direkt bunu görünce aldım. yirmi setin benden önce görmemiştim hani D N R'da vesaire. Woohoobox'ta görünce direkt aldım. Çok mutlu oldum. Renkleri de çok çok güzel, bakar mısınız? Bunun pastel seti falan da var. Bende daha önce pasteli vardı. Geçen sene almıştım. Ondan da çok memnun kalmıştım. Evet. Şimdi kalemlere geçiyor. Kalemlere geçiyoruz. Evet. Bunu direkt hemen açıyorum. Burada bir kalemlerimin olduğu poşet var. Öncelikle dört adet Tombow Brush. Ee, bu Tombow Brush'ları çoğunuz bilir. Biraz pahalı ama çok güzel kalemlerdir. Bunların uçları direkt fırça. Hani fırça uçlu değil. Direkt fırça bunların uçları. Göstereyim. Bunu bildiğiniz sulu boya fırçası gibi hani başlık atabiliyorsunuz, kaligrafi yapabiliyorsunuz. Çok görünüyor mu bilmiyorum ama ben bunun yeşilini aldım, turuncusunu aldım. Pembesini aldım, bir de koyu pembesini aldım. Hani biraz böyle şey olsun gibisinden. Hani ana renkler olsun gibisinden bunları aldım. E, dört tane aldım ben. Orada bütün renkleri var. Öyle setli satılmıyor ama teker teker istediğiniz renklerini alabiliyorsunuz. Çok güzel. Aa, bu arada öbür tarafları da ince. Onu söylemeyi unuttum. Öbür tarafları da ince. Ben bundan daha önce birkaç tane almıştım Tombow'dan. Vardı bende. Şöyle direkt ucu da beyaz zaten hani. Gölgelendirmede, kaligrafide Daxtil'e <laughs> benziyor ama bildiğiniz yani kaligrafi kalemi. Zaten üstünde de beyaz kaligrafi kalemi yazıyor. Bu Servedip'lerde aşırı öneriliyor. Ben sıfır yedilerini aldım. Ben her sene Rotring alırdım ama bu sene Servedip de almak istedim. Ay, çok övüldüğü için arkadaşlarım vesaire de çok memnun. Çok uzun süreli gidiyor. Hani iki üç yıl kullananlar var falan diye yorumlar duymuştum. O yüzden bu ikisini de alıverdim. <laughs> Şöyle göstereyim. Bu da onun böyle ucu. Böyle. Bu da Tombow herhalde. Bunun markası da Tombow. Yani bir uç bir kalem. Bir tane e, makas aldım. Hani yine olmazsa olmaz, çok ihtiyacım olduğu için evde de okulda da. Bir tane de Mildliner'ın işaretleme kalemi setini aldım.
Bu Mildliner da yine çok övülüyordu işte görünüşünden dolayı muhtemelen biraz da. Biraz da hani kullanış şeklinden dolayı. Bunlar yine işaretleme kalemi ama ucu ince ve hani böyle şey diye kullanımı da kolay diye övüyorlar. Bunu kullanmak çok istiyordum. O yüzden yine Woohoobox'ta görünce aldım. Yine Mildliner da Türkiye'de her yerde olan bir marka değil. O yüzden Woohoobox'ta olmasına çok sevindim. Evet ve bu kutu bitti. Şimdi diğerine geçiyoruz. Diğerinde öncelikle şöyle bir tema kutusu var. Woohoobox'ın tema kutularını herkes bilir, ayrı gönderdikleri, yıllık hani okula dönüş back to school temalı gönderdikleri. Bir de ben yeni keşfettim bunu, daha önce var mıydı bilmiyorum. Ee, şu aralar şey de yapıyorlarmış. Böyle panda konulu, panda temalı, unicorn temalı vesaire. O temayı da görünce direkt almak istedim. Ve şu an aşırı güzel şeyler görüyorum. Hemen size göstereceğim. Hani fotoğrafta gördüklerimden çok daha güzeller. Şu kutusunu açacağım hemen. Bir tane muazzam kokan, abartmıyorum gerçekten çok çok güzel kokan bir mum var. Bu güzel kokan mumlar yaktığınızda aşırı güzel kokuyor. Yani daha daha iyi kokuyorlar. O yüzden hani muma çok sevindim. Beni yine bilen bilir, mumlara bayılırım ben. Renkli böyle kokulu mumlara. Bir de açabilsem her şey güzel olacaktı. Önünde de çok tatlış bir avokado resmi var. Daha sonra böyle bir şeffaf kalemlik var. Avokadolu yine defter var. İki taraflı bir işaretleme kalemi var. Böyle iki renk. İki tane kurşun kalem var. Renkleri çok güzel olan. Bir tane çok çok tatlı defter var. Bir tanesi planlayıcı. Yay! Bir tanesi planlayıcı, böyle günler var. Kapağı da şöyle. Diğeri de <gasps> diğeri de böyle not kağıdı. Aşırı güzel. Bunlara bayıldım. Bunun da görünüşü çok güzel ve içinde böyle tam notluk bir kağıt şeyi var. Hemen diğer kutuya geçmek istiyorum. Burada yine kocaman bir kutu daha var ve bayağı ağır. Evet. Bu cebelleşsem de bunu da hallettim. Evet, demin gösterdiğim makasımı kullanacağım. Çünkü çok iyi paketlemişler ve biraz zor açılıyor. Neyse arkadaşlar, tek derdimiz kutu açmak olsun ya. Böyle güzel kutuları açarken yani. Oo, kocaman bir kutu var. Burada Back to School temalı bir kutu almıştım. Onu görüyorum. Hemen onu açacağım. Yay! Darararam. Oh, woo! Oh. <laughs> Aa, burada bir tane de Sharpie seti var. Ama Sharpie setini seçtiğimi hatırlamıyorum. Belki de Back to School temalı bir şey aldığımda direkt geliyordur ama hatırlamıyorum gerçekten.
Yay! Back to school. Oh! Hemen açıyoruz. Hemen açıyoruz. Lan makası ne yaptım ben şimdi? Biraz fazla iyi bantlamışlar, o yüzden açamadım. Aa, burada da bant var. Şurada da vardır o zaman. Evet. Woo! O zaman ilk siz görün. Hadi bakalım, bakın. Ben bakmıyorum. Güzel mi? Ay! <laughs> Burada kağıt yer varmış ya. Asıl şimdi güzel.
Evet.
Burada bir yazı var. Muhtemelen back to, yani işte okula dönüş e, şeyleriyle ilgili. Hemen bunları göstermek istiyorum. Hemen. Burada öncelikle bir tane bir led kutu var. <gasps> Çok tatlı led bir lamba var arkadaşlar. Bu ders çalışma lambası. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bunu pil takıp hemen akşamları ders çalışırken... <gasps> İçinde pili de var. Aa! Çok güzel. Işığı da çok güzel. Ve aşırı tatlı. Hayatımda aldığım en güzel led çalışma lambası. Hani böyle tatlı ürünler sayesinde çok güzel ders çalışılıyor gerçekten. Burada bir adet kalem kutu var. Tabii ki de. Kalem kutu da yani her sene olmazsa olmaz tabii ki de. Böyle avocado cat, avocute yazan böyle kedili avokadolu bir şey. İçi de böyle. Burada Hello Kitty'nin olduğu çok çok güzel bir tükenmez kalem seti var. İçinde bir sürü ama bir sürü Hello Kitty'li kalem var. Bir sürü. Şuna bakın. Bakın.
Yeah!
Defne baksana şu kalemlerin tatlılığına.
Oha! Ben bile bayıldım.
<laughs> Böyle farklı farklı renkte tükenmez kalemler yine muazzam güzel. Çok bayıldım buna da. Sonra bir adet notluk var. Burada da rengarenk böyle postitler var. Turuncu, mavi, sarı, yeşil, pembe, şöyle göstereyim. Bu da çok tatlı. Sonra bir adet burada bir şey var. Zan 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 zan. Ne olduğunu bilmiyorum. Aa! Burada arkadaşlar bir matara var. Beyaz düz ve stickerlar var. Deminki okuduğum yerde de yazıyor ki mataranızı kendiniz tasarlayabilirsiniz. İstediğiniz sticker setini seçip mataranızın üstüne yapıştırıp setinizi, matara kutunuzu hazırlıyorsunuz. Çok güzel bir düşünce. Devam ediyorum. Back to School yazılı bir sürü çok güzel Böyle kağıtlar var. Karton gibi kağıtlar, yani güzel kağıtlar. Bunları böyle masanıza yapıştırabilirsiniz. Bunlar böyle motivasyon yükseltici çok tatlı kağıtlar. Sonra bir adet daha not defteri var. Şöyle yıldızlı Think Happy Be Happy yazan arkasında. Sonra defterler var. Evet, bu defterler. Uuu, bir sürü defter var. Göstereyim. Bir tane şöyle bir defter var. İçi kareli muhtemelen bunun. Evet, kareli. Şöyle telli. Bir tane şöyle bir defter var. Böyle bir defter var. İçi çizgili. Şöyle. Bir tane de son olarak şöyle bir defter var. Bu da çok güzel. Bu da çizgili yine. Ve uuu, demin öve öve bitiremediğim o hani o defter koymalık kutudan ve içinde bir sürü defter. O zaman önce defterlere bir göz atalım. Zaten kutuyu, kalemliği biliyorsunuz. Bir adet yine notebook, çok güzel bir defter. Kareli, not alabileceğiniz, plan yapabileceğiniz çok tatlı bir defter. Woo, bir sürü sticker. Bir tane daha defter, önü şöyle ve içinde yine günler var. Bir tane daha defter, bunun da görünümü çok güzel ve bunun içinde de <gasps> oo, notlar ve böyle değişik resimler var. Göstereyim bunu da böyle. Sonra bir tane çok bayıldığım, sevdiğim, yine öve öve bitiremediğim, önüne kalem koyabileceğiniz, önünde kalemlik olan bir defter var. Bunun içi de çizgili. Bu çanta var. Bir tane dondurmalı bir işaretleme kalemi seti var. Bir tane, artık bunun adını unuttum ama böyle notlarınızı, kağıtlarınızı böyle koyup yerleştirebileceğiniz bir şey. Ve bir tane de dosyalık. Yay! Ve dosyalığın içinde <gasps> çok güzel A dört sayfaları var. Şöyle şu şekilde. Yine not, özet yazabileceğiniz. Ben bunlara çok güzel özet yazarım. Evet ve yine son artık bu. Bir tane bir set var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Açacağız sizinle. Uuu, burada kalemler var sanırım. Hemen gösteriyorum. Bir tane squishy'li unicornlu bir kalem. Tükenmez kalem. <gasps> Ne squishy'li. Defne hiç öyle bakma. Bunu sana vermeyeceğim. Bu benim. Tamam, sana veririm. Ama kırmak yok bunu. Hepsini kırıyorsun. Sonra bir tane lambalı bir uçlu kalem. Şöyle. Bir tane daha Hello Kitty'li kalem. Bir tane daha tombol, bir silgi ve bir uç seti şöyle. Tombol kalemle birlikte. Bir adet, bu ne? Jelly color yazıyor. Bu ne acaba? Bu bir silgi mi? Bu bir silgi ama aman tanrım, bu bir silgi mi? Bu bir silgi ya. <gasps> Yalnız hayatımda gördüğüm tartışmasız en güzel silgi, şaka yapmıyorum. Çok güzel. Ben bunu kullanmaya kıyamam. Şuna bakın. Ve bu kutu da bitmiş oluyor. Ve son olarak Sharpie setimiz. Bu Sharpie'lere zaten sevmeyeniniz yoktur. Her rengi var içinde. Hemen şöyle size de göstereyim. Geçen seneki videolarımdan da zaten biliyorsunuzdur. Çok çok seviyorum ben. Böyle açıp göstereyim. Bir sürü rengi olan hem ince hem kalın uçlarıyla Sharpie seti. Mükemmel.
O zaman bu videonun da sonuna geldik. Şu an kırk dakikadır yaklaşık kutu açıyorum ama aldığım her şey çok güzeldi. Woohoobox'ın sitesinden zaten bütün ürünleri ve çok çok daha fazlasını gidip bakabilirsiniz. Ben çok beğendim. Çok da memnunum aldığım ürünlerden. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'a vesaire açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.